Evet, bu kelimelerin hüccetlerine işaret eden külli, ihatalı ve hadsiz harika ve nihayetsiz harikaları, mucizeleri ihtiva eden bu mezkür hakimane ef'al, failsiz olmaları yüz derece muhal ve batıl olduğu gibi, kör, aciz, şuursuz, sağır, camit, karma karışık, intizamsız, karışık istilacı olan esbab-ı istinad etmek bin derece mümteni esassızdır. Yoksa toprağın her bir zerresinde hadsiz bir kudret, bir hikmet ve bütün otlar ve çiçeklerin teşkilatına dair pek harika ve külli bir sanatkarlık bulunmak, havanın her bir zerresinde rehberdeki hüve nüktesinin dediği gibi bütün konuşmaları ve telefon ve radyoların kelimelerini bilecek ve zerrelere ders verecek bir kabiliyet bulunmak lazım gelir. Bu acip fikir ise hiçbir şeytan, hiçbir kimseye kabul ettiremez. Ve bu derece akıldan, hakikatten uzak ve bütün mevcudata karşı bir tahkir ve tecavüz olan küfür ve inkarın cezası ancak dehşetli cehennem olabilir. Ve aynı adalettir. Elbette öyle münkirler için yaşasın cehennem dememiz lazım. Sekizinci kelime ve huve hayyun la yemut'dur. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Mesela nasıl gündüzde çalkanan bir deniz yüzünde ve akan bir nehir üstündeki kabarcıklarda görünen güneşçikler gitmeleriyle arkalarından gelen yeni kabarcıklar aynen gidenler gibi güneşçikleri gösterip gökteki güneşe işaret ve şehadet ederler. Ve zeval ve vefatlarıyla bir daimi güneşin mevcudiyetine ve bekasına delalet ederler. Aynen öyle de her vakit değişen kainat denizinin yüzünde ve tazelenen hadsiz fezasında ve zerrat tarlasında ve bütün hadisatı ve fani mevcudatı kucağına alarak beraber çalkalan zaman nehrinin içinde mahlukat mütemadiyen süratle akıp gidiyorlar. Zahiri sebepleriyle beraber vefat ediyorlar. Her sene, her gün bir kainat ölür, bir tazesi yerine gelir. Ve zerrat tarlasında mütemadiyen seyyar dünyalar ve seyyal alemler mahsulat alındığından Elbette kabarcıklar ve güneşlikler zevalleriyle daimi bir güneşi gösterdikleri gibi o hassiz mahlukat ve mahsulatın vefatları ve zahir sebepleriyle beraber kemal intizamla terisleri gündüz gibi şüphesiz, güneş gibi zar bir kat'iyette bir hayy la yemutun, bir şems-i sermedinin, bir hallâk-ı bâgînin ve bir kumandan akdesin vücubu vücudu ve vakti ve mevcudiyeti kainatın mevcudiyetinden bin derece zar ve kat'idir diye bütün mevcudat ayrı ayrı ve beraber şehadet ederler. İşte kainatı dolduran bu yüksek sesleri ve kuvvetli şehadetleri işitmeyen ve kulak vermeyen ne derece sağır ve ahmak ve cani olduğunu elbette anladınız. Dokuzuncu kelime biyedil hayırdır. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Görüyoruz ki bu kainatta her daire, her nevi, her tabaka, hatta her fert, her aza, hatta her bedendeki her bir hücrenin ihtiyat rızkını taşıyan bir mahzeni, bir deposu ve levazımatı yetiştiren, muhafaza eden bir tarlası ve hazinesi var ki, gayet intizam ve mizan ile ve nihayetsiz hikmet ve inayet ile vakti vaktine muhtacın iktidar ve ihtiyarı haricinde bir desti gaybi tarafından o muhtacın eline veriliyor. Mesela dağlar zihayata ve insana lazım olan bütün madenleri, ilaçları ve hayata lazım şeyleri taşıyor ve birinin emriyle ve tedbiriyle gayet mükemmel bir hazine, bir ambar olduğu gibi zemin dahi bütün o zihayatın erzaklarını bir rezzak hakimin kuvvetiyle yetiştiren kemal-i mizan ve intizamla bir tarla, bir harman, bir matbahtır.